İçin dayanıklılık, adezyon, kohezyon kuvvet, yüzey gerilimi ve kılcallık konularına değineceğiz. İlk konumuz başlığımız olan dayanıklılıkla başlayalım. Katı maddelerin dayanıklılığı cinsine, boyutuna, sıcaklığına, geometrik şekline bağlı olarak değişiklik gösterilebilir. Şimdi dayanıklılık nedir diye sorduğumuz zaman arkadaşlar kesit alanı bölü hacim, yani cismin zemine temas ettiği alan, biz oraya kesit alanı diyeceğiz, bölü cismin hacmi. Siz bunları birbirine oranladığınız zaman cisimlerin dayanıklılıkları ortaya çıkacaktır. Şimdi hemen şurada bir şey düşünelim hep beraber bu notumuzla birlikte. Cisim, bir cisim orantılı olarak iki katına çıkartılırsa, bakın alan. Alan almak demek nedir? Bir uzunluk çarpı diğer uzunluktur. Yani bir şeyin karesini almak demektir. Hacim almak demek ise bir şeyin kübünü almak demektir. Çünkü hacim ne demektir? En boy yükseklik demektir. Alan ne demektir? En çarpı boy demektir. Yani bir cismin biz bir kenarını iki katına çıkartırsak o zaman alanını ikinin karesinden dört katına çıkartmış oluruz. Hacmini ise ikinin kübünden nereye çıkartmış olacağız arkadaşlar? sekiz katına çıkmış, çıkartmış olacağız. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bir cisim orantılı bir şekilde büyütmeye kalkarsak eğer alanını karesiyle hacmini küpüyle orantılı olarak belirlerim. Peki dayanıklılık nedir diye sorduğumuz zaman ise bize dayanıklılık arkadaşlar kesit alanı bölü hacimdir. Yani iki katına çıkarttığım bir şeyin alanı kaç katına çıkardı? dört. Hacmi kaç katına çıkardı? sekiz katına çıkardı. O zaman ne olacaktır? Dayanıklılık bir bölü iki olacaktır. Yani cismin boyu uzadıkça dayanıklılık azalır arkadaşlar. Bir daha söyleyelim. Cismin boyu uzadıkça ne olacaktır? Dayanıklılık azalacaktır diye söylüyorum. Dayanıklılık kesit alanı bölü hacim demekti. Bakın kesit alanı bölü hacim demekti. Bakın buradan da yürürsek eğer hacim nedir? Taban alanı çarpı yüksekliktir değil mi? Hacim geometrik olarak tanımı taban alanı çarpı yüksekliktir. Bakın taban alanı çarpı yükseklik. Kesit alanı ile taban alanı, yani alanlar birbirlerini götürecektir burada. O zaman ne olacaktır? bir bölü h kalacaktır elimde. Yani arkadaşlar uzun cisimler daha dayanıksız cisimlerdir diyoruz. Evet, düzgün geometrik cisimlerin arkadaşlar burada kesit alanı, hacimleri, oranları verilmiş bize. Bize kesit alanı ve hacim oranları verilmiş. Bakalım sırasıyla.
Ne söylüyor burada? Kesit alanı S olan, yani alan bakın A çarpı A'dan A kare kübün. Ondan sonra ne olacaktır? Hacmi kübün A küp, kesit alanı bir bölü A yükseklikle orantılı. Bakın kesit alanı B çarpı C taban alanını almış olduğum. Hacmi A çarpı B çarpı C, kesit alanı bölü hacim bir bölü A. Bakın yine yükseklik çıktı. Düz geometrik cisimlerde aynı şeyler karşınıza çıkması lazım zaten. Ee, silindire bakalım. Silindirde ne var arkadaşlar? Taban alanı pi r kare. Hacmi pi, silindirin hacmi neydi? Pi r kare çarpı h. Sadeleştirdiğinizde gene bakın bir bölü h gene yükseklikle orantılı bir şey çıktı. Kürede ise kesit alanı olarak en geniş yüzeyinin alıyorsunuz arkadaşlar. Yani pi r kare. Hacmi nedir kürenin dediği zaman dört bölü üç pi r küp kadardır hacmi. O zaman bunları da birbirine oranladığımıza göre üç bölü dört r çıkıyor bize arkadaşlar. Evet, ne söylüyor bakalım bize? Kenar uzunluğu bir santim olan küp şeklindeki bir cismin tüm kenarlarını iki katına çıkartıyorum. Tüm kenarlarını iki katına çıkartıyorsam alanı ne olacaktır arkadaşlar? Karesiyle orantılıydı değil mi? ikinin karesinden dört katına çıkmış olacaktır. Hacmi kaç katına çıkacaktır diye söylediğimiz zaman ikinin kübünden hacmi sekiz katına çıkacaktır. Dayanıklılık için arkadaşlar ne diyebiliriz? Kesit alanı bölü hacimdi değil mi ki dayanıklılık? dört bölü sekizden ne çıkacaktır arkadaşlar? bir bölü iki çıkacaktır diyor. Evet, hemen sıradaki sorumuza bakalım. Aynı maddeden yapılmış içi dolu K L M cisimleri şekildeki gibidir diyor. Buna göre K L M cisimlerin dayanıklılıkları sırasıyla nedir diye sorduğu zaman arkadaşlar ne yapacağım ben? Yüksekliklere bakacağım ya da az önce formüllerini gördüğüm şeylere bakacağım. K'nın dayanıklılığı kesit alanı bölü hacim diye söylemiştik. Ne söylüyorum? Kesit alanım, evet, kesit alanım burada ne olacaktır? A kare, hacmim nedir? A küp. O zaman burası ne olacaktır? bir bölü A. Yani sadece yüksekliğe de bakabilirim. Silindir için de aynısını yapabilirim. D L, değil mi? Onun da yüksekliğine bakacağım. bir bölü iki A. Kürenin ise isterseniz onun işlemlerini de gösterelim, karışmasın. Kesit alanı pi r kare, yani pi a kare. Ee, şey neydi? Hacmi neydi kürenin? dört bölü üç pi r küp, yani a küp diye söyleriz. Pi'ler birbirini götürdü. A kareler birbirini götürdü. Ne oldu arkadaşlar? Aşağıdaki de yukarıya ters dönerek çıktı. üç bölü dört A oldu. Yani arkadaşlar sıralamaya koyduğumuz zaman bu sıfır virgül beş yapar değil mi? Bu sıfır virgül yetmiş beş yapar. Bu ise nedir arkadaşlar? bir demektir diye söylüyoruz. O halde sıralamaya koyduğumuz zaman K, M, L olarak karşımıza çıkacaktır diyor.
üç numaralı sorumuza devam edelim. Düzgün geometrik yapıya sahip K cismi düşey doğrultuda kesilip taralı kısmı atılıyormuş. Buna göre hangileri değişebilir? Şimdi arkadaşlar hangileri değişebilir diye baktığımız zaman düzgün bir geometrik yapıya sahip değil mi? Yükseklik değişiyor mu arkadaşlar? Hayır, değişmiyor. Değişmediğine göre dayanıklılığı değişmez. Şimdi arkadaşlar bu parçayı keserken kütlesi kesilip atıldığına göre azalacak mıdır? Azalacaktır arkadaşlar. Öz kütlesi bakalım K cisminin taralı kısmı kesilip atılıyor. Düz bir şekilde kesilip atılıyor. Yani belli bir taban alanına belli bir şey geliyor. O zaman öz kütlesinde de bir değişiklik olmaz. Madde değişmediği sürece öz kütlenin ne yapması lazım? Değişmemesi gerekiyor. Düzgün geometrik yapıya sahip cismin dayanıklılıkları hakkında yorum yapılabilmesi için neyi bilmem gerekir? Yüksekliğini bilmem gerekir mi arkadaşlar? Bence gerekir. Çünkü düzgün geometrik yapıya sahip cisimlerde hep orantılı olarak ne vardır? Yükseklikle orantılı bir şekildedir. Böylelikle bir yorum yapabiliriz. Sadece kesit alanını bilmek yeterli değildir. Sadece geometrik şeklini bilmek yeterli değildir arkadaşlar. beş numaralı sorumuza bakalım. Düzgün geometrik yapıdaki içi dolu K ve L cisimleri aynı maddeden yapılmıştır. Hemen D K'nın kesit alanını bulalım arkadaşlar. D K'nın kesit alanı taban alanı yani pi a kare, hacmi ne? Pi a kare çarpı iki a. Değil mi? Pi r kare çarpı h taban alanını kullandım. Bakın pi a kareler pi a kareler gitti. Ne kaldı arkadaşlar burası? bir bölü iki a kalmış oldu. Burada ne var? Bir küremiz var. Kürenin hemen taban alanı gene ne olacaktır arkadaşlar? Pi a kare olacaktır. Peki kürenin hacmi neydi? dört bölü üç pi r küp diye söylemiştik. Yani a küp olacaktır. Pi a kare ile buradan götürdük, değil mi? Burada bir tane a kaldı. Yukarıda bir tane a kaldı tabii. üç yukarıya sadece çıkacaktır. üç bölü dört a. L'nin de dayanıklılığı budur. Bize ne diyor? K'nın L'ye oranını soruyor. bir bölü iki a bölü üç bölü dört a. Nasıl yapıyorduk bu işlemi arkadaşlar? Birinci kesri aynen yazıyorduk. İkinci kesri ters çevirip çarpıyorduk. Yani dört A bölü üç diye söyleyebiliriz. Bunlar da birbirlerini götürecek. Burada iki kalacak. Cevabımız ne çıkacaktır arkadaşlar? iki bölü üç çıkacaktır diyoruz. Bir tane notumuz varmış. Notumuzla ilgilenelim. Notumuz ne diyor bakalım. Yeryüzündeki canlılar belirli bir sınıra kadar büyütülebilirler. Canlıların veya cisimlerin boyutları arttıkça dayanıklılıkları azalabilir. Bu yüzden karıncayı fil boyutuna getiremeyiz. Evet, mesela maymunları goril boyutuna getiremeyiz. Karıncayı fil boyutuna getiremeyiz. Neden karıncayı fil boyutuna getiremeyiz? Cisimlerin boyutları arttıkça Dayanıklılıkları azalacaktır. Dayanıklılıkları azaldığı için ne olacaktır? O, o vücut yapısı o kemik sistemini kaldıramayacaktır. O yüzden de kırılacaktır. Mesela balinalarda da aynı sıkıntı mevcuttur. Balinalar da eğer suyun kaldırma kuvveti olmasa, yani karada vurdukları zaman ölüyorlar. Neden? Çünkü kemikleri kırılıyor. Suyun kaldırma kuvveti onlara yardım ettikleri için suyun içerisinde yaşamını sürdürebiliyorlar. Suyun dışına çıktıkları an ilk önce işte e, solunum yetmezliğinden felç olmak yerine aslında ilk balinaların karaya vurdukları zaman kemikleri kırılıyor arkadaşlar. O yüzden de asla cisimleri büyüterek istediğimiz boyutlara kadar getiremeyiz. Belli bir sınırımız olacaktır. Evet, az önce dayanıklılıkla ilgili söylediğimiz notun aslında ta kendisi. Düzgün katı cisimlerin kesit alanlarına, hacimlerine oranlarsak diyor. Kesit alanı bölü hacim bir bölü yükseklik çıkacaktır. Ve bu yüzden düzgün katı cisimlerin dayanıklılıkları yükseklikle ters orantılıdır. Kimin dışında? Kürenin dışında. Küre de yükseklikle ters orantılıdır ama bir bölü değildir, değil mi? üç bölü dört yükseklikle orantılıdır. altı numaralı sorumuza geçelim. Bakın bize üç tane silindir vermiş. Aynı maddeden de yapılmış demiş bize, değil mi? Aslında çok kolay bir soru. Yükseklikle orantılı mı? Orantılı. Üçünün de yüksekliği birbirine eşit mi arkadaşlar? Eşit. O zaman D bir, D iki ve D üç birbirlerine ne olacaktır? Eşit olacaktır. Yükseklikleri aynı çünkü. Evet, burada küçük bir not daha vermişiz. Demişiz ki eşit hacimli maddelerin yüzey alanı en küçük olan geometrik şekil küredir. Arkadaşlar yüzey alanımız en küçük olan eşit hacimli maddeler içinde küredir. O yüzden arkadaşlar gök cisimleri küresel şekle benzerler. Çünkü çok dayanıklıdır. O yüzden de çok dayanıklı olduğu için de en küçük şekil küre oluşmuş oldu. yedi numaralı bir sorumuz varmış. Bakalım arkadaşlar sorumuza. Tüm boyutları n katına çıkarılan bir cismin yüzey alanı n kare katına çıkar. Yüzey alan alandan bahsediyor. O zaman ne olacaktır? Doğru. Geldik bu tarafa. Boyutları n olan katı, bütün boyutları n katına çıkartılan bir cismin hacmi n küp boyutuna katına çıkar diye söylüyor. Bu da ne olacaktır arkadaşlar? Doğru olacaktır değil mi? Neden? Çünkü ben eğer boyutlarımı iki katına çıkartırsam hacmim iki, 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 ikinin kübü katına çıkması gerekir diye söylemiştim az önce. O yüzden ne olacaktır? Bir numaralı çıkış olacaktır diyoruz. sekiz numaralı sorumuza geçelim. Düzgün geometrik yapıya sahip katı cisimlerin boyutlarını orantılı olarak üç katına çıkartırsam, orantılı olarak üç katına çıkarsam ne olurdu? Karesi oranında artıyorum değil mi? Karesi oranında artarsam ne olacaktır? dokuz. Bu nedir arkadaşlar? Alan.
Bunun hacmi ne olacaktır? Hacim ise küp olarak çıkıyorduk değil mi? Yani üçün kübü olarak göstereceğim. Yani ne olacaktır? yirmi yedi katına çıkacaktır. Hacmi dokuz katına çıkar. Hacmi değil, alanı dokuz katına çıkar. Kütlesi yirmi yedi katına çıkar. Şimdi hemen düşünüyorum arkadaşlar. D eşittir M bölü V. Aynı madde olduğuna göre öz kütleyi almaya gerek var mı? Yok. E, hacmim yirmi yedi katına çıkarsa aynı oranı sağlayabilmem için kütlem de kaç katına çıkmış oldu? yirmi yedi katına çıkmış oldu. Bu doğru oldu. Dayanıklılığı üç katına, dayanıklılık neydi? bir bölü H üç katına düşecektir diye söylüyoruz arkadaşlar. Evet, dokuz numaralı sorumuza bakalım. Düzgün türdeş cisim K L M yüzeylerine ayrı ayrı koyuluyor. Buna göre dayanıklılıklarını sıralayınız diye söylemiş. Şimdi arkadaşlar önce K yüzeyine koyalım. Yani K yüzeyine koymak demek gördüğünüz bu şekli sağlamak demektir. K yüzeyine koydum. O zaman yüksekliğim ne olacaktır? Bakın şurası olacaktır değil mi yüksekliğim? Yani bir bölü üç. Sonra L yüzeyine koydum. Eğer L yüzeyine koyarsam bunu dikmiş olurum değil mi? Yani şurası olacaktır o zaman dik yüzeyim. O zaman L yüzeyine koyduğum zaman bir bölü dört. Sonra getirdim M yüzeyine koydum. M yüzeyine de koyarsam yükseklik şurası olacaktır değil mi? Ön yüzünü. O zaman ne olacaktır? Burası da bir bölü iki olacaktır. Evet. Şimdi adezyon ve kohezyon kuvvetlere bakalım arkadaşlar. Adezyon ve kohezyon kuvvetler neymiş? Birlikte değinelim. Adezyon yapışma demektir arkadaşlar. Farklı tür moleküllerin birbirine uyguladığı kuvvettir. Yani birbirinden farklı iki maddenin birbirine yapışması olayı demektir. Adezyon kuvvet sayesinde cisimler yüzeye tutunurlar. Eller yıkandığı zaman su damlacıklarının kalması, yağmur yağdığı zaman camda su damlacıklarının kalması, duvarın boyanabilmesi gibi şeyler adezyon etkidir. Yani farklı iki maddenin birbirini tutması, yapışması diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Kohezyon ise aynı maddelerin bir arada bulunması, aynı tür maddelerin birlikte bulunması demektir. Aynı tür molekülleri bir arada tutan kuvvettir diye söylüyoruz. Küreselleşme sebebidir. Yani damlacık haline gelebilmek, küreselleşebilmek gibi şeylerin sebebidir arkadaşlar kohezyon kuvvet. Yüzey geriliminin belirler, belirler. Nasıl belirler? Yüzeyde bütün kuvvetler birbirlerini tuttukları için yüzey gerilimi oluşmaya başlar. Su damlacıklarının oluşması suyun üzerinde incemsi bir zar oluşması sayesinde oluşur diye söylüyoruz.
Şimdi arkadaşlar adezyon ve kohezyon kuvvetlerin farklılığını şuradan anlayacağız. Bakın birinci şekle baktığımız zaman içeriye bükey, yani iç bükey bir şey var demektir. İç bükey de adezyon kohezyondan büyük demektir. Karşı tarafı ıslatan maddelerde bunu görebilirsiniz. Nedir karşı tarafı ıslatan maddeler? Su. Yani böyle burası içe bükey boşluk, bu karşı tarafı tutup yakalıyormuş gibi düşünün. Tamam mı? İç bükey maddeler adezyon büyüktür kohezyon durumunda olabilir. Su gibi maddelerdir bunlar. Sıvı cam yüzeyini ıslatır mesela. İkinci şekle geldiğimiz zaman ise bakın nasıl bir madde görüyorsunuz ki dış bükey bir madde. Bu ise kohezyon büyüktür adezyon. Bakın küre haline gelmiş. Kohezyon etkisi neydi? Küreselleşmekti. Küre haline geldiğine göre arkadaşlar burada kohezyon daha büyük demektir diye söyleyebiliriz. Bu madde türleri genellikle cıva ve türevleridir. Bu da ıslatmama koşuludur. Yani karşı yüzeyi ıslatmaz. Eğer ki böyle bir şey görürseniz arkadaşlar, düz bir şey ki görmeniz çok zordur. Adezyon kuvvetle kohezyon kuvvet birbirlerine nedirler? Eşittirler. on numaralı sorumuza bakalım arkadaşlar. Çay tabağına su damladığında bardakla birlikte çay tabağı da havaya kalkar. Buna göre çay tabağının bardakla birlikte havaya kalkmasına neden olan kuvvet nedir? Çok güzel bir soru arkadaşlar. İki tane farklı bir cins madde birbirlerine yapışmış mı? Yapışmış. Bardakla çay tabağı. Yapışmak demek ne demektir? Adezyon kuvvet demektir. O halde arkadaşlar bunun için ne diyeceğiz? Olan bu kuvvetin ismi nedir diye sorduğumda bize adezyon kuvvet diye söyleyeceğiz. Yüzey gerilimine gelelim arkadaşlar. Kohezyon kuvvet etkisiyle sıvı yüzeyinde oluşan esnek zar görünümüdür diye söylüyoruz. Yüzey gerilimi sıvının cinsine, sıcaklığına ve basınç etkisine göre değişebilir arkadaşlar. Hemen değinelim bakalım bu değişkenlerde ne oluyormuş. Sıcaklık arttıkça yüzey gerilimi azalır. Evet arkadaşlar, sıcağı arttığınız zaman moleküller arasındaki mesafeler açılmaya başlayacaktır. Böylelikle kohezyon kuvvetler kopuşmaya başlayacaktır ve böylelikle yüzey gerilimi ne olacaktır? Azalacaktır. Saflık değiştikçe, saflıkta ise karşımıza iki şey gelecektir arkadaşlar. Tuz eklenirse yüzey gerilimi artar. Maddenin yoğunluğunu arttırmış olursunuz. O yüzden yüzey gerilimi artacaktır. Temizlik malzemesi eklenirse, işte bu deterjan olabilir, çamaşır suyu olabilir, sabun olabilir. Bu tarz te- temizlik malzemeleri eklenirse yüzey gerilimi azalır. Zaten bu sayede de çamaşırları yıkıyoruz. Yani deterjan ekliyoruz. Suyun yüzey gerilimini azaltıyoruz. Böylelikle çamaşırlara daha çok nüfuz etmesini sağlıyoruz. Basınç artarsa yüzey gerilimi azalır. Aslında sıcaklıkla benzer bir hikayeye sahiptir. Basıncı arttığınız zaman moleküller arasındaki mesafe açılacaktır. Moleküller arasındaki mesafe açılırsa eğer ne olacaktır? Adezyon kuvvetler birbirlerinden kopacaktır. Kohezyon kuvvetler de aynı şekilde birbirlerinden kopacaktırlar. Bu yüzden basınç sayesinde de yüzey gerilimi ne olacaktır? Azalacaktır diyoruz.
Evet, on bir numaralı sorumuza bakalım. Suyun yüzey gerilimi, suyun saflığı ve suyun sıcaklığı etki etmektedir. yirmi santigrat derecedeki suyla K ve L kaplarını doldurduktan sonra K kabına deterjan. K kabına deterjan eklersem ne olur arkadaşlar? Yüzey gerilimi azalacaktır. O zaman K kabındaki yüzey gerilim katsayısı ne olacaktır? K azalır diyelim. L kabının ise sıcaklığı arttırıyorum. Sıcaklığı arttırdığım zaman ne olacaktır arkadaşlar? Moleküller arası mesafe açılmaya başlayacaktır. Böylelikle kohezyon kuvvet arasındaki mesafe açılacaktır. Böylelikle de L'nin yüzey gerilim katsayısı ne yapacaktır arkadaşlar? Azalacaktır diyoruz. Kılcallık konusuna gelelim arkadaşlar. Burası tabii dokuzuncu sınıftayken çok e, önemsemediğimiz bir yermiş gibi gözüküyor ama üniversite sınavında kesinlikle kılcallıkla ilgili sorular soruyorlar. Hemen değinelim. Adezyon ve kohezyon kuvvet etkileriyle sıvının ince borudaki hareketine kılcallık denir. Yani arkadaşlar hem adezyon kuvvet var hem de kohezyon kuvvet var bu işin içinde. Topraktan suyun yapraklara ulaşması. Mesela biyoloji dersinde gördüğünüz odun ve soymuk boruları ya da floem ve ksilem diye adlandırılıyor arkadaşlar bunlar. Ne yapıyorlar? Topraktan suyu alıyorlar. Hiçbir enerji harcamadan yukarıya yapraklara kadar götürüyorlar. Dikkat edin. E, topraktan gelenkenki dal kısmı kalın iken yapraklara doğru gittikçe ne oluyor? Dal kısmı inceliyor. İşte biz buna kılcallık diyoruz aslında. Aynı şekilde havlu ve suyun süngerin suyu emmesi ya da ıslanan küp şekerinin ıslaklığının tamamına yayılması, bunların hepsi kılcallık etkisiyle oluşturulan şeylerdir diyoruz. Hemen bakalım. Bakın gene karşımıza iç bükey ve dış bükeyler geldi. Bakın eğer ki iç bükey ise, iç bükey maddeler neydi? Adezyonun kohezyondan büyük olduğu maddelerdi. Biz buna ne diyorduk? Su gibi maddeler diye söylüyorduk, değil mi? O zaman diyor ki kılcallık olayında adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyük ise görünüm iç bükey. Eğer ki kohezyon kuvveti adezyondan büyük ise, yani civa gibi maddeler ise, bakın çok dikkat edin, nerede? Sıvı seviyesinin altında bir görünüm oluşturuyoruz. Çok önemlidir bu. Ve şuraya gelelim. Bu da çok önemlidir arkadaşlar. Üniversite sınavında çok değiştikleri bir yerdir burası. Hep soru sormaya çalıştıkları bir yerdir. Kılcal borunun çapına bağlı olarak sıvının yükselme ya da alçalma miktarı değişebilir diye söylüyor. Şimdi kılcallık ne kadar fazlaysa su ve türevi maddelerde su o kadar yükseğe çıkar. Bakın kılcallık ne kadar fazla, bakıyorum buradan kıyaslıyorum, burası daha dar, ince boru daha yüksek demektir. Civa ve türevi maddelerde, yani kohezyonun adezyondan büyük olan maddelerde ise dikkat edin, kılcallık ne kadar fazla ise, yani borunun yarıçapı ne kadar dar ise sıvı seviyesi o kadar aşağıya çekilecektir. Çok önemlidir arkadaşlar bu. Lütfen buna dikkat edin.
Hemen notumuza bakalım. Kılcallık olayında sıvının yükselme ya da alçalma miktarı adezyon kuvveti, kohezyon kuvveti ve yüzey gerilimine etki eden değişkenlere bağlı olarak değişir diyor. Yani kılcallık olayında arkadaşlar adezyon, kohezyon ve yüzey gerilimi bunların üçü de mevcuttur diyoruz. on iki numaralı sorumuza bakalım. K kabına konulan X sıvısının görünümü şekildeki gibidir diye söylüyor. Buna göre hangileri doğru olabilir? Nasıl bir görünümüm var? İç bükey bir görünümüm var. İç bükey maddeler su gibi maddelerdir. Su gibi maddelerde de ne oluyordu arkadaşlar? Adezyon kohezyondan büyük oluyordu. Eğer dış bükey olsaydı kohezyon büyük olmuş olacaktı. Kılcallık etkisidir diyor. Eriyen mumun fitilde yükselmesi. Bu bir kılcallık etkisidir arkadaşlar. Yıkanan tabakların ıslak kalması bu adezyon ve kohezyon kuvvet etkisiyle oluşan bir şeydir. Spor kıyafetlerinin teri emmesi vücudundan çekiyor bakın sizin o. O da kılcallıkla ilgili bilgidir arkadaşlar. on dört numaralı sorumuza bakalım. Aynı sıvıya batırılan aynı cins K L M kılcal borularının sıvı seviyeleri şekildeki gibidir diyor. Buna göre K L M borularının yarıçapları R K, R L, R M arasındaki ilişki nedir diye soruyor bize. Arkadaşlar hemen bakıyorum. Burada dış bükey, burada dış bükey ve burada dış bükey. Baktığımız zaman en dipte kim? R M. Ne kadar dipteysem kılcallığım o kadar e, fazlaydı. Yani R M burada en küçük olacaktır. Sonra en küçük kim? R K. Sonra en küçük kim? R L. Borunun yarıçapı arttıkça yükseklik seviyesi daha yukarıda kalmalıdır. Nelerde? Dış bükeylerde. Bunlar da hangi maddelerde arkadaşlar? Civa ve türevi maddelerde. Bu da zaten küreselleşmeyi sağlıyordu. Küreselleşmede de kohezyon adezyondan büyüktür. Kohezyon etkisi daha fazladır diye söyleyebilirim. on beş numaralı sorumuza bakalım. Yatay düzlemdeki cam levha üzerine su damlatıldığında şekildeki görünüm alınıyor diyor. Buna göre görünümü alabilmesi için, yani küreselleştirmek için, küreselleşmek için ne yapmam lazım? Kohezyon kuvveti arttırmam lazım. Suyun sıcaklığını arttırırsam eğer arkadaşlar ne olur? Kohezyon kuvvet ne yapacaktır? Azalacaktır. Kohezyon kuvvet azalırsa ne olacaktır? Yayılım daha fazla olacaktır. Yani şekil ikiye geçiremem. Deterjan eklemek de aynı etkiyi yaratır bende, değil mi? Deterjan eklediğim zaman ne olacaktır? Benim yüzey gerilimim azalacaktır. Yüzey gerilimi azalması demek kohezyon kuvvetlerin birbirinden uzaklaşması demek. Kohezyon kuvveti de küreselleşme demekti benim için. Bu da olmayacaktır. Tuz eklediğim zaman ise ne oluyordu arkadaşlar? Tuz eklediğim zaman yüzey gerilimi artıyordu. Yani kohezyon kuvvetler güçleniyordu. E, kohezyon kuvvetler güçlenirse ne olacaktır diye söylüyorum. Küreselleşme artacaktır diye söylüyorum.